Enişte bu ne bu arada? Biri burada.
O şey, dur.
Şunlar
Dur, dur, dur.
hep kıynaşıyor bak şuradaki nala. Öndekiler.
Çek bir ver bakayım.
Dur. Hey satıyoruz.
Ben çıkardım.
<laughs> Ben atlayayım mı?
Atla atla.
Bizim köyün ağabey bunlar.
Tarlada mı yetişiyor abi?
He, tarla yetişiyor.
Tarlada yetişiyor abi. Abi Saltık köyüne balık yağdı balık. Havadan, karadan. Bir ovayı aldı yürüdü.
Aha, bu balık.
Ha, balık yediyorlar Saltık köyüne. <laughs> Balık yediyorlar Saltık köyüne. Amanın balığa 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 balığa.
Canlı canlı. Ya yeterler al.
Havuz, havuz yapalım. Yap canım. Ben sazan bu.
Şuna bak ya.
Ya şura dolu şuralar ulan. Dolu lan. Ortası.
Ya arkadaş yazım. Her taraf dolu yahu. Ovayı balık götürmüş amanın arkadaşlar balık yahu. Balık götürmüş arkadaşlar. Ne olacak? Alan afyonların içinde dolu, buğdayların içinde dolu ya. Ya arkadaşım öte yanı şuna bak ya. Allah Allah, Allah Allah.
Kulağa çekilmiş. Hacı da atlamaya gelmiş hacı.
He?
Hacı da balık atlamaya gelmiş.
İsmail, İsmail. Ben buğdayın içine girerim. Amanın İsmail. Buğdayın içine girerim.
Bu değil. Aman arabaları çarpılman geldi de. Bu diye içine girer.
Hacı sen de atan feyse.
At at. At.
Buğdayın içine, buğdayın içine. Ya buğdayın içine.
Topluğa gidelim.
Lan, lan, lan İsmail. Lan dayım arpalan buğdaylan içinde balık şuna bak yahu. Ana barajda hiç balık kalmamış İsmail hiç. La dayım hep şuna bak yahu. Yayılıyor bunu ayarı koka İsmail bir de. Kurtla, kuşla, gargala, gagam şuna bak her tarafta balık topluyor. Şuna elimden düşüyor İsmail şu. Ana! Şuna dayım şuna yahu şuna. Ne olacak şuna? Gel durun, durun kardeşim durun durun. Bedava balık bedava balık. Saltıköy'de balık balık. Amanın balık. Balık balığa bak abi balığa şuna bak. Ya balığa bak durun abi durun alın toprak toprak toprak. Ova balığıyla doldu ova balığıyla doldu. Balığıyla doldu. Lan dayım.